Oyunumuzun ismi Long Road. Uzun ince bir yol. İnce yok tabi. Uzun yol. Açıklamasında diyor ki Long Road tamamen Türk yapımı olup oyuncunun karar vererek seçimler doğrultusunda hayatta kalması üzerinde kurulmuş kıyamet sonrası senaryoya sahip bir oyundur. Bir tedavi bulmak ve dünyayı hasta insanlardan kurtarmak için savaşmanız gerekmektedir. Ahmet Behram tarafından yapılmış. E, dokuz doksan dokuzluk bir fiyatı var. Bakalım nasılmış hemen. Türkçe abi. O neydi ya? İstiklal Marşı okunuyor abi Türkçe seçince. <laughs> İngilizce seçince peki ne oluyor acaba? Okey. <laughs> Oyun profesyonel tarafından değil sadece bir tarafından yapıldığını ve geliştirildiğini tarafından. Tamam kardeşim biliyoruz ya. yedi ay sürmüş. Hmm. yüzde yüz Türk yapımıdır ve benim ilk oyunumdur. Long Road'da keyiflidir. Hadi bakalım. Aa, Türk
Ve her karanlığı aydınlatan bir aydınlık vardır. Ama benim hikayem hem karanlığın hem de aydınlığın birlikte olduğu bir yerde başlıyor.
Hmm.
Hey Blake, orada mısın?
Buradayım kaptan. Ne oldu? Ee, ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Eşya çantanızdan telsizi açın. Açayım.
Ben büyük bir arazideyim. Burada eskiden mısır tarlası varmış. Artık pek bir şeye benzemiyor.
İleride küçük bir benzinlik var.
Çok iyi.
Belki işimize yarar bir şeyler bulabilirim ben de.
Abi bu giriş animasyonu ne peki ya? Animasyon diyorum ama affınıza sığınarak. Ne abi? Classroom.
Burada bir şey yok. Mutfağa baksam iyi olur.
Aa, burada bir şey yok adamım ha. Güzel. İki tane ya yemek bulduk.
bir de su bulmam gerek.
Kapıyı aç. Abi ben bunu biliyorum. Bunun sonunda ne çıktığını da biliyorum ama neyse hadi. Yani küçüklüğümüzde az oynamadık abi bunu.
Two thousand years later.
İnşallah korkunçlu karı çıkmaz Allah'ım amin ya Rabbül alemin. Altıma sıçarım çünkü. Korkudan yapamıyorum bile yani. Böyle bir sürprizle umarım karşılama, karşılaşmam Ahmet Behram. Anan. Hı. Yardım edelim.
Hey, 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 hey,
Bu ne abi?
hey, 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 hey.
Bu ne abi? E yardım edecektim ben. Ettirtmedin bana yardım.
Bir şey söyleyeceğim. Beğendim ha. Çok daha iyi olabilirmiş. Aslında aynı yapıda kalarak, kendi yapısından sapmayarak. Birazcık daha uğraşılabilirmiş üzerine. Ve uğraşılsa güzel olurmuş aslında bence. Yani kendi çapında tabii, kendi kontekstinde. Bir de on lira. on lira da çok pahalı değil açıkçası. Yazmış işte ilk oyunum bu. O yüzden uğraşılmış aslında. Bir şey demek istemiyorum. Çünkü mesela dublaj var ilginç biçimde. Aslında şu haliyle bile bir açıp bakılabilir yani böyle. Hani merak ettirir yani oyun devamında ne olacağını. O yüzden oynattırır diye düşünüyorum. O yüzden on lira verilebilir ya. Hem destek olmuş olursunuz arkadaşa. O kadar uğraşmış yine. Güzel. Bakın bir bence. Şimdiki oyunumuz Uruz. Er kişinin geri dönüşü. Berzah Games tarafından yapılmış. Nedense böyle söylenmesi gerekiyormuş gibi hissettim. Uruz destanını oynayarak yaşayın. Uruz tamamı sanat eseri olan piksel grafiklere sahip Orta Asya Türk mitolojisine ve kültürüne dayalı fantastik bir dünyada geçen aksiyon ve macera oyunudur. Muhteşem müzikler ve sürükleyici hikayesiyle birbirinden değişik görevler yaparak deneyim. Deney yaparak deneyim. Yaparak deneyim. Ama birazcık fiyatı pahalı. otuz dokuz lira. Ee, ama daha böyle uzun ve uzun soluklu bir oyuna benziyor. Bakalım o zaman direkt. Allah! Oturmaya mı geldik? Coşuyor muyuz? Oyuna başladık ama ne oluyor acaba şu an? Bu ne? E. Tamam. Hua! Sa! Ha! Kımız mı? Gerçekten mi? Ayran. Harareti alır ve bir süreliğine yanmaz kılar. Kamerada sıkıntı var sanki gibi. Biraz fazla oynak. Kamera. Ece Hatun. Mutsuzum Uruz, mutsuzum. <laughs> yedisinde de yetmişinde de bin yıl öncesinde de aynı değil mi kızlar? Evet. Hazan Bey. Burla Hatun. Karagöne. Siz kimsiniz ya acaba? Çeri. Acun Aga. Aa, Acun abi. Ne oldu abi o T V işleri ya? Ha? Survivor var mı abi Survivor? Dua. Bonfire mı bu? Evet. Uruz Souls. Kamera açısı sapıtıyor sürekli. Kontroller rahat değil. Birazcık daha böyle smooth yani akan mekanikler kullanılabilirmiş. Gameplay'i rahatsız edici o açıdan birazcık. Onun dışında menü yönetimleri, işte arayüz, H U D kullanımı falan da birazcık sıkıcı. Çünkü sadece mesela mouse kullanamıyorsunuz. Sadece klavye kullanabiliyorsunuz. Keşke mouse'a entegre etselermiş mesela. Görsel olarak fena değil ama görselliği yine dediğim o kamera açısı sıkıntısından dolayı pek tadamadım. Belki ayarlarda düzeltiliyordur ama sanmıyorum. Ve Türk tarihine tabii ki bağlantılı. O yüzden yani merak ediyorsunuz bu tarz Türk tarihi falan nasılmış, Türk mitolojisinde falan. Bakılabilir ha. Yani sırf onlar için kırk lira verilir mi tabii? Verilir mi? Verilmez ama bence uğraşıldığı için birazcık hani destek olsun diye verebilirsiniz arkadaşlara. Kötü değil ama iyi değil taraftarıyım, birazcık ortalama vasat bir oyun gibi. Böyle bir bakılabilir ilgiliyseniz.
Oyunumuzun ismi Soldiers of the Universe, yani evrensel askerler. Soldiers of the Universe hikaye odaklı bir F P S oyunudur. Bir grup Türk askerinin, A'sı bile büyük, Türk askeridir bu arada, Orta Doğu'daki terörist organizasyonlara karşı verdiği amansız mücadeleyi anlatmaktadır. Rockwise Entertainment, yani Türk askeri falan ama Rockwise Entertainment tabi. Oyun on lira, fiyatı da ucuz. Kesin büyük patlayacak, şimdiden söylüyorum ama hadi bir bakalım nasılmış.
This, but I need to leave the office right now.
Aa.
Dad? Dad, what's happening? Dad, can you hear me?
İlginç.
It's over, Selim We are taking over Turkey from now on.
Söylemeyeceğim ne olduğunu ama ilginç görüntüler kullanılmış, evet.
I'm just sad.
Başladık oyuna sanki. Merhaba. Evet, kurşun geçirmiyorsun. Çok güzel. Ya da ben kurşun atmıyorum. Oyun birazcık optimizasyon sıkıntısı var. Bunlar terörist herhalde. Allah, ne oluyor lan? Oha, kafam güzel oldu. Nereden baksanız Call of Duty. Allah. Sıkma abim, sıkma. Lanet olası teröristler. Öldüm. Vatanı kurtaramadık. Oğlum dur lan. Oha. Her kurşunu isabet ettiriyor bir de. Yapay zeka koymamışlar. Dursun, durduğu yerde vursun demişler. Kanka bunun her kurşununu neden isabet ettirmesi şeklinde kodladınız ya? Salak mısınız oğlum siz ya? Bu arada bir de kolayda açtım ha arkadaşlar. Bilerek, çünkü bir gerizekalılık olacağını biliyordum. Bu ne abi? Son bir kez daha deniyorum, kapatıyorum yani. Lanet girsin ya. Bizim oyunumuz zor. Dark Souls gibi. <laughs> Abi dur. Abi buna efekt de giriyor ya bir de. Do- mümkün değil yani vurmam. Bunlar nerenin teröristi tam olarak acaba? Abi sakin ol ya. Oha yani. İndir lan o zaman. Kapçuk ağzını. Ya çok ucuz, aşırı düşük prodüksiyon bir Call of Duty çakması bu. Yani mantık olarak en azından. Ucuz dizaynlar var. Cutscene'lere birazcık, ara sahnelere birazcık uğraşılmış. Ay neyse ya. <laughs> Moralim bozuldu birazcık. Hiç böyle yani yapmış olmak için yapılmış bir şey açıkçası. Şu açıdan bakalım ama on lira. Bayağı ucuz. Yani Call of Duty'ye paranız yetmiyorsa, bilgisayarınız kötüyse diyeceğim de bu oyun için de birazcık bilgisayar lazım. Çünkü optimizasyonu çok kötü. Açıkçası P C'niz iyiyse de alınmaz ya. Ne bileyim ya. Üf, moralim bozuldu, ben gidiyorum. Almayın. Oyunumuzun ismi Fate of Dynasty. Açıklamasında İngilizce yazıyor. Çok ilginç. Gezinme oyunu işte ya diyor. Puzzle'lı maz falan diyor. İşte Gone Home gibi, Dear Esther gibi ve Layers of Fear gibi yürüme simülasyonlarından esinlendim diyor falan filan. Kabuk Games zaten <laughs> geliştiricisi. Arkadaşımızın soy ismi herhalde Kabuk. beş kullanıcı incelemesi var. İlginç, az aslında. Çünkü şöyle büyük bir artısı var bu oyunun. Bu oyun bedava. O yüzden hemen hiç uzatmıyorum. Direkt giriyorum. Güzel bir şeye de benziyor. Bakalım. İngilizce yapmış. Hmm. Türkçesi var mıydı acaba ya? Sanmıyorum ama. Yürümede şöyle bir mallık var. Şimdiden söylüyorum. İleriye basıyorsunuz ya arkadaşlar. Bir saniye, yani tuştan elinizi çektikten bir saniye sonra daha da devam, yürümeye devam ediyor. Yani siz bıraktığınız anda bırakmıyor. Böyle bir ilginçlik var şu an. Aa. Burada bir yer var. Ama giremiyor e. Draw Blood. Aldım. Aha. Achievement verdi bana. Acıyor. Ne bu şimdi? Bitti mi oyun? Nasıl yani? <laughs> Ne oldu şu an? Valla gerçekten çok kısaydı. <laughs> Ama farklı böyle şeyler var. Hmm, gizemli yerler de var. Onları da bulabiliyorsunuz. Keşif öğeleri var farklı farklı yani. Ama çok kısa sürüyor. Bedava arkadaşlar, bakın ya, güzel bence ha. Bedavaya sunması da çok güzel. Çünkü yok bir de parayla satsaydı o zaman yerden yere vuracaktım açıkçası, yani laf sokacaktım ama bedavaya vermiş. Bir bakın, böyle bir demo gibi daha çok, hani bir oyunun demosu gibi. Bence keyifli. Olmuş yani, beğendim ben.